Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere uzunca bir süredir oynamaya niyetlendiğim bir oyundan bahsedeceğim. Neyinden bahsedeceksem oyunu bilmeyen mi var? Anasını satayım dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız dostlar. Yeni bir uzun bir seriye başlıyoruz. Yani sonuçta kim bilir kaç oyun çıktı, 16-17 oyun çıktı Call of Duty'nin. Ancak bugün her zaman gibi oyun serisinin ilk oyunuyla başladığım için ilk Call of Duty oyunuyla karşınızdayım.
All right, listen up. Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today.
Dead Space 2 oyunun sonunda demiştim. Yeni bir seriye başlıyoruz ve epey oyun olan bir seri demiştim.
Before starting the obstacle course, read each of these important signs and do what they tell you.
1920'ye 1080'e çevirdim. Windows 10'da oynuyorum şu an bu oyunu. Çok uğraştım yapana kadar. Umarım herhangi bir sorunla karşılaşmam. Bütün tabelaları oku.
Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted.
Herhangi bir lag ya da başka bir şeye denk gelmem umarım.
That's it. Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one.
Tamam. Yıldız takip et.
All right, Martin, open the gate and run the obstacle course.
Ardından da kapıyı aç dedi. En son bu oyunu oynadığımda 15
Go, go, go!
Martin, good to see you.
sene önce falandı.
A little bit, ladies.
2006'da
This
It's your
falan oynamışımdır.
is not your Aunt Fanny's dance.
sideline here too, huh?
Jump over them.
Her bölümde yavaş lan.
Come on, Elder, get the lead out.
Yarenler yavaşın.
Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
Manyak. Kudurmuş gibi yuvarlanıyorlar. <laughs> Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsam oldukça güzel bir deneyim olacak.
Sergeant, fire up those machine guns.
Oy oy.
5 rounds, boys. Stay low. Stay down.
Hadi be, ey asker mi olacaksınız siz?
Climb these ladders, privates. Let's go, let's go, let's go!
Hadi bakalım seri olun azıcık. Ufaktan bazen küçük küçük lagler yapıyor.
Private Martin, proceed through that door.
1920'ye 1080 ağır kaçmış olabilir.
Sergeant Martin's going to take you through weapons training. The rest of you ladies
Ama oyun oynamaya pek engel değil.
Eyes up, Private.
stay right here.
Sıkıntı yok.
I'm up here, in the observation tower.
Gördüm canım, gördüm.
Grab one of those M1A1 carbines from the table.
Tamam. Aldım kardeş.
To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying. Approach the fence and fire 6 rounds at your target. Fire 6 more rounds at your target in different stances and while moving. All right, Private, move on to the next area.
Oldu mu? Tamam.
Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine.
Onu da aldım.
Turn to the left, move to the fence, and fire 2 rounds at your target.
Hı.
Now fire 2 rounds at your target while aiming down your sight. All right, I hope that you will be more accurate while aiming down the sight.
Oldu mu? Gönlün oldu mu? Önemli olan senin gönlünün olması.
All right, Private, move on to the next area.
Sana sıkmam.
Exchange your Springfield for one of the Thompson submachine guns on the table.
Sen benim arkadaşımsın. Kader arkadaşım.
Unless you've got 3 hands, you can only carry 2 weapons besides your sidearm and grenade.
Hı. Hadi bakalım.
Take a few steps while aiming down your sight. You're going to move slower this way.
Gidiyorum. Bir sonraki bölüme.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon. This is called a melee attack.
Neyle vuruyorduk melee? Heh.
Try it with your Thompson. Don't screw around, kid. This is for real.
Tamam ya.
Fire 3 more rounds at your target.
Hani nerede target? Ha. Buraya mı atlayacağım?
Outstanding, Private. Proceed to the next area.
Hadi bakalım.
Pick up the frag grenades from the table. Pick them up.
Topladım hepsini reis.
Throw a grenade into each of the openings before you.
Atıyorum.
Rock and fire!
Güzel attım ha. Vallahi 3'te 3.
Look behind the concrete post. Lean out to the left, then the right.
Oldu mu reis?
This will help protect you from the enemy.
Bir tane de mahalleye atayım.
All right, Private. Move on to the next area. Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
Tamam. İhtiyacımız olacak onlara.
Don't be a hero. They will save your life.
Yok yok, kahramanlık yapmayacağım. Delikanlı gibi oynayacağım.
That's a lot of firepower there.
Kaç.
Treat it with respect. That stuff doesn't care what it blows up.
Ah.
Note that a stopwatch has appeared.
Güm.
This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
Reis her şeyi güzel yaptın mı? Asker olur mu benden?
Good job, Private. Well done.
Senden bir sik olmaz. Amına kodum salağa.
Keep your weapons with you and...
Bitirdik. Evet, training bitti dostlar.
Baker Company, listen.
İkinci Dünya Savaşı'nda geçmekte oyun. Biliyorsunuzdur. <clears throat> Fransa'nın dışarısı, dış eteklerinde geziyoruz. Allah'ım ne güzel bir oyun. Sene 2006. Evine bilgisayarını yeni bağlatmış bir çocuk. İlk kurduğum oyun olabilir bu hatta. Her bölümde ikişer episode oynayacağım. 12-13 bölümde biter. Allah. Aha bana sıkıyor. Oğlum düşmanmış lan bu. Bu oyunu 1920'ye 1080 oynamak da ayrı bir zevkmiş. Ayrı bir lüksmüş yani. Çalacağın şarkıyı sikeyim. Tamam. Kapalı kapıları açmaya çalışma. Siksen açılmaz diyor. Yalnız başımızayız.
Bu adamcağızı vurmuşlar mı yoksa asıl mı kalmış? Bu bizden. Şükrü bu. Aman yarabbi, Şükrü gitmiş. Ah, Şükrü gözü açık gitmiş. Gözünü kapatamıyoruz mu? Bakalım. Setup radio beacon. Tamam, radyo sinyalini kur diyor. Sallıyorum, bakmayın. Bir bomba atalım şunların içine. Amına kodum Almanları. Amına kodum Nazileri. Granata tabi. Aldı mı granatayı? Kodoşlar. Siz kim, satranç kim diyecektim. Satranç değilmiş. Zaten bunların aklı ermez satranca. Bu mu? Kurdum. Gökyüzüne bakınca biraz kastırıyor oyunu ha. Ama diğer türlü düşük çözünürlükte de bir boka benzemezdi bu oyun. Eyvah Nazi sinyalleri. Eyvah Naziler etrafımda. Adamlarım geldi. Şu gelişe bak, heybete bak. Adamsınız be. Siz varken bize bir şey olmaz. Takım muhteşem. Bir dakika. Lan yavaş. Sarsmayın. Of. Evin amına koydular. Geliyorum reis. Yalnız bırakmam seni. Çok yaman bir adammış bu. Tek başına eve daldı vallahi. Sendeki yürek kimsede yok. Bakıyoruz, kontrol. Amına kodum nazisi. Şerefsiz. Şerefsiz nazi. Aa! Alayınıza. İşte gerçek savaş atmosferi. Bunlar gerçek. Bunlar yaşandı dostlar. Eyvah. Geldim. Adi nazi. Köpek. Köpekler sizi. Allah kaç lan. Ve ilk vefatımızı yaşadık. Olacak olacak. Yavaş sıkın lan.
Bir tane silah vardı hoşuma giden. O henüz çıkmadı piyasaya galiba. Dur şunu ben öldüreyim. Geldim. Ulan üst kat, üst kat temiz dostlar, çıkmayın oraya. Aşağıya halledelim. Allah. Kimdi o? Puşt.
Everybody move! Come on!
İlerleyin. Yarenler gidiyoruz. Haydi çocuklar, kafanızı kollayın. Ulan ne oldu? Bu ne biçim bölümdü lan böyle? 3 dakikada biten bölüm mü olur?
All right, guys, get set to move. <clears throat> On my command.
Ben bunda oynayacağım.
Let's go, let's go.
Training'i saymıyorum zaten. Bölümden saymıyorum onu. Hadi in çocuklar. Sen biraz erken yattın, gel. İlerle. O kadar çabuk değil.
MG-42, hit the dirt! Fire on 42!
Anan kafam şişti lan. Korku oyunu değil nasıl olsa, azıcık kısacağım ya. Kıstım valla. Çok kısmadım, merak etmeyin. İki tık kıstım. İnek cesetlerinden kendimize siper yapıyoruz.
Faster! Keep moving forward! We get caught here, we're dead!
Tamam.
Watch your angle!
Bu silah tehlikeli.
Damn it, stay down!
Yerde kalın diyor da kalamıyorum yerde.
Grenades in those windows!
Birimizin ilerlemesi lazım.
Martin, help clear that building!
Alın lan. İnşallah yerini bulur. Aha, bombalar çok geç patlıyor ya. Geliyorum. Bomba attı. Pushed. Pushed bomba attı içime. Hı, gördüm seni. Nazisi, Nazi piçi. Arkadaşlarım vurursun ha. Ah. Ah, bunu da vur. Bu bizden mi? Değil. Göremiyorum ki önümü. Senin Nazi şerefsizi. Führer ha? Al sana Führer. Çocuklar. Beni izleyin. Ah. Bu fena yakaladı. Bu tankın tepesindekini almam lazım. Of. Of.
Good job, son!
Öldü.
Squad, move up!
Tamam.
Go, go, go!
Lay down a base of fire. Martin, take the left flank.
Hadi çocuklar. Allah. Amirim yatsana. Kapak gibi dikiliyorsun. Yersin böyle kurşunu.
Martin, take the left flank. Clear that building.
Hadi.
Move it. Go!
Sallayacağım şimdi bir bomba. Kaçışsınlar. Hah. Ah, granate. Ben gidiyorum ya. Yeter. Oho. Adım atmazsak sabaha kadar sürer böyle. Karşıdan karşıya vuruşmalar. Nazileri yok eden adam diye anacaklar seni. Adamsın. Oho. Oh, bunlara benim de gücüm yetmez. Çok kalabalıklar dostum. Kaç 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 kaç. Kaç, üst katlara bakalım. Amına kodum seni. Kimse yok. Burası o alan mı? Yok. Geldim çocuklar. Son durum ne? Amirim vuramadık. Nasıl vuramadınız lan? Gelin bakayım. Vurmuşsunuz vurmuşsunuz. Hayal kırıklığına uğramadım çocuklar. Gelin bakayım. Çabuk siperlere. Geldim geldim komutanım. Eyvah. Tuvalet kurtardı. Allah. Sen misin bana silahla vuran? Çocuklar ilerleyin. İlerleyin yarenler. Gidiyoruz. Bu iş ciddi bir iş. Şakaya gelmez. Yat yere. Allah. Sardılar etrafımızı. Çabuk. Çabuk. Mermi yedim. Yüreğimden mermi yedim. Utanmazlar sizi. Ah. Ah. Arkadaşı gitti, hala sıkıyor. Kaçsana, kurtar kendini Kamil. Her şeyi de biz mi söyleyeceğiz?
Çocuklar hadi. Çoğunu vurdum zaten. Şu bir taneyi mi indiremediniz? Böyle olmaz.
Plant your explosives and take that Flak Panzer out.
Kurdum. Kaçın. Hakkınız varsa kaçın. Azıcık kafanız çalışıyorsa kaçın. Bak bak bak. Eyvah. Bir dakika. Kim sıktı lan bana? Oy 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 oy. Oh pardon pardon kardeş. Gavur sandım seni. Seni düşman sandım. Evet. Hazırlığımızı yaptık. Tamam. Var mı? Çocuklar siz ne yapıyorsunuz ya? Hepsini ben vuruyorum. 2-3 tane sıkın. Ah! Hitler. Allah'ım nasıl vuruldum ben? Püh. Beni ele geçirirlerse Hitler Führerim diyeceğim. Hayır Hitler diyeceğim, salarlar. Yapacak bir şey yok. Ya bakayım. Şunu yapamıyorsunuz 40 saattir. Dur ben de vuramamışım. Şimdi bir sonraki alan biraz tehlikeli.
Plant your explosives and take that Flak Panzer out.
Ona biraz daha mantıklı işler yapacağım orada. Böyle tane tane. Haldır huldur saldırmak yok. Lan oğlum. Siz de sapıksınız ya. Benim adamlar çok yaman. Kaçtılar. Dur bakayım bomba gider mi oraya kadar? Allah'ına kurban. Bu biraz daha az gidiyor. Şimdi geçeceğim ben karşıya. Bunların biteceği yok. Ben karşıya gitmeden bitmeyecek bu ipneler. Gidiyorum abi. Ne olacaksa olsun. Bismillah. Bu sefer iyi temizlemişiz. Haydi. Patla.
Şurada bir yerde yine tarıyorlar o silahla. Hop hop hop. Kaynıyor burası. Önüme çıkmayın, yanlışlıkla size sıkmak istemem dostlar. Şimdi. Amına kodum seni. Ah.
Explosives, go!
Lan amına kodum. İbne.
Stand back!
Ah. Ah, patla o tankla beraber sen de. Amına kodum. Ya uçarsın havaya böyle. Sağlık yardım istasyonu istiyorlarmış. İlk yardım. Tamam, etraf zaten güvene alındı ya. Adam bırakmadık ortada. Daha ne yapalım?
All right, fellas, take five, but listen up.
Sizin için bu dostlar.
We'll hold this place till reinforced, but this is just one tiny village in a war and country of war.
İşimiz daha yeni başladı diyor.
Work has just begun. For those of you who've seen the first action, welcome to the big time.
Hiç merak etme.
For those of you who've seen it before, trust me, you ain't seen nothing yet.
Daha hiçbir şey görmediniz.
We'll redeploy those German machine guns, setting up a defensive perimeter. Keep your guard up and your buddies in mind.
Bunlar zafer atışları.
Good work.
Bitti. Aynı yerdeyiz. Sabah olmuş. 7.30 olmuş. Evet dostlar, burada oyunu bırakıyorum. Şimdilik ikinci bölümde görüşelim. Call of Duty ile devam edeceğiz. Uzun bir seri olacak. Kim bilir kaç oyunu var? 14-15 tane. Yakında Metro 2033'ün devam oyunu var. Şimdilik burada bırakalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler.